Selamlar sevgili Oğlak Burcu, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Mart'ta yorumlarınız hazır. Dilerseniz hemen başlayalım yorumlarınıza. Ne dersiniz? Haydi bakalım. bir Mart'ta kariyer hayatınız ve çalışma koşullarınızla ilgili konularda başarılı olduğunuz kadar bir dönemi kapatacağınız süreçte olduğunuzda söylemek mümkündür. Tabii ki toplumsal statü konularınızla ilgili olarak da önemli bir karar zamanında olduğunuzu da söyleyebiliriz. Burada gizli bir aşk ilişkisi konusunun ya da koşullarının sizleri bir hayli zorladığını da söyleyebiliriz arkadaşlar. iki Mart'ta evliyseniz bu gizli ilişkinizin evliliğinize ciddi zarar verdiğinin gayet farkında olabilir. Bu konuyu güvenlik kaygısı nedeniyle saklama, gizleme eğiliminde olabilirsiniz. O nedenle kendinizi ifade etme konularında mesafeli ve soğuk bir tavır içinde olabilirsiniz. üç Mart'ta bağlantı ve aktarım prensibi Merkür Balık burcuna sizlerin üçüncü ev konularınızın olduğu alana giriyor. Yani düşünceleriniz ve yakın çevre konularınızı anlatan alana giriyor. Bu süreç boyunca belki düşüncelerinizi başkalarıyla paylaşmak istemeyebilir. Hatta bireysel sürecinizle ilgili kendinize gerekçe yaratmaya çalışabilirsiniz. Biraz daha yapmaktan keyif aldığınız konulara odaklanmayı tercih edebilirsiniz. dört Mart'ta bugün biraz kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Yer değişikliği, taşınma konularını da düşünüyor olabilirsiniz. Biraz daha özgürlük ihtiyacı içinde de olabilirsiniz. Fakat henüz çok erken, şartlarınızın biraz daha uygun olduğu zamanları kollamanız gerekiyor olabilir. beş Mart'ta ilişkinizle ilgili konularda yanlış yaptığınızı fark edebilirsiniz. Ancak duygusal yoğunluk içinde olduğunuzdan kendinizi biraz eli kolu bağlı hissediyor olabilirsiniz. altı Mart'ta geçmişte kalmış kişilerle tekrar iletişim içinde olabilirsiniz. Kazançlarınızla ilgili konularda ihtiyaçlarınızın artışı ve bu nedenle maaşlı çalışan biriyseniz aldığınızın yetmediği konularını gündeme taşıyabilir. Bu nedenle çalıştığınız sektör ya da kurumla ilgili yeni seçenekleri gözden geçirmek zorunda kalabilirsiniz. yedi Mart'ta arkadaşlar bugünle ilgili iki önemli konu var. İlki Başak Burcu'nda Dolunay var ve bu Dolunay ışığı sizlerin dokuzuncu ev konularınızın üzerinde olacak. Peki nedir bu dokuzuncu ev konuları? Uzaklar, yurt dışı, yüksek eğitim, yabancılar, hatta belki hukuksal konular, özellikle kamu davalarını anlatan alan sizler için. Hayatınızın bu alanları ile ilgili konularda bir aydınlanma yaşanabilir ve her şey daha görünür hale gelebilir ve yine bu alanlarla ilgili beklenti içinde olduğunuz bir durum varsa bu dolunayla beraber bir sonuç elde edebileceğinizi de söyleyebiliriz. Bir diğer önemli konu ise ikinci toplumsal gezegen ve sizlerin de klasik yöneticiniz, sistem temsilcisi Satürn, Balık burcuna sizlerin fikirleriniz, kararlarınız ve yakın çevrenizi anlatan alana giriyor.
Tam iki buçuk yıl boyunca hayatınızın bu alanlarında seyahat edecek. Yazılı kurallara uyduysanız, hayata karşı etik davrandıysanız ve Satürn'ün sizden istediği gibi bireysel hayatınızı yapılandırdıysanız sizlere ödülünü verecektir. Fakat aksi halde aksiyon aldıysanız ve onun istediklerini yapmadıysanız burada sizi bir hayli zorlayacaktır. O nedenle kimi zaman engellendiğinizi, durdurulduğunuzu fark edebilir. Kimi zaman korkabilir ve yakın çevreniz veya kardeşleriniz ya da akrabalarınız tarafından bazı sorunlar yaşanabilir. Siz bu insanlarla görüşmek istemeyebilir veya onlar sizinle görüşmek istemeyebilirler. Aslında sizler bu enerjiyi gayet iyi bilen insanlarsınız. Sizleri fazlaca sarsacağını da pek de düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. sekiz Mart'ta uluslararası ticari bir işiniz varsa karşı tarafın sahtekarlık potansiyeli ile karşılaşabilir ve bu nedenle bu olumsuz konuyu büyütme eğilimi içine girebilir. Hakkınızı aramak için bir dava sürecine girebilirsiniz. dokuz Mart'ta dava süreci ile ilgili elinizde durumunuzu ispat edecek sağlam veriler olmayabilir. Bu anlamda doğru aksiyon alabilmek için kuvvetli bir hukuksal danışmanlığa ihtiyaç olabilir. on Mart'ta muhtemelen size yapılması gereken ödeme yapılamıyor olabilir. Önümüzdeki günlerde bu konuyu çözmeye dair önemli fırsatlar yakalayabilirsiniz. on bir Mart'ta hakkınızı almakla ilgili harekete geçeceğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Bu anlamda elinize iyi bir fırsat geçebilir. on iki Mart'ta ilk defa deneyimleyeceğiniz bir iletişim, bağlantı gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi yasal konularınızla ilgili elinize iyi bir fırsat geçecek demiştim hatırlarsanız. İşte o gün bugün arkadaşlar. on üç Mart'ta geleceğe dair son derece olumlu tasarılarınızı devreye alacağınız süreçtesiniz. Keyfiniz yerine gelecek arkadaşlar. on dört Mart'ta ailenizle ilgili konulardaki aşırı bireysel tavırlarınız, fikirleriniz ya da kendinizi ifade tarzınızla çok da uyumlu değil aslında. Belki de bu aşırı bireyselliğinizin çok da doğru olmadığının bilincinde olabilirsiniz. on beş Mart'ta yanlış aksiyonlarınızın yakın çevreniz tarafından fark edildiği bir süreçte olabilirsiniz. Yasak ilişkinize karşı kendinizi çok çaresiz hissedebilirsiniz. on altı Mart'ta kendiniz, fikirleriniz, şimdiye kadar aldığınız kararlarınız ve yakın çevrenizle ilgili konularda çok önemli bir aydınlanma ya da bir konuya ayma süreci içinde olabilirsiniz. Muhtemelen bu durum daha önce fark edemediğiniz bir konu, işte tam da bu sırada çok önemli bir noktayı fark edeceğiniz bir sürece giriyor olabilirsiniz. on yedi Mart'ta tercihleriniz ve enerjiyi tutma prensibi Venüs Boğa burcuna sizlerin beşinci ev konularınızın olduğu alana giriyor. beşinci ev konularınız varsa çocuklarınız, aşk ilişkileriniz, yapmaktan keyif aldığınız konular ve geleceğe dair spekülatif konularınızı anlatan hayat alanınız. Öyleyse hayatınızın bu alanları ile ilgili konularda daha somut tercihlerde bulunacağınız yaklaşık bir aylık bir sürece giriyor olduğunuzu söyleyebiliriz.
on sekiz Mart'ta kariyer ya da toplumsal statü konularında daha etik, daha adaletli davranacağınız bir sürece giriyor olabilirsiniz. Burada evliyseniz ya boşanma kararı alabilir veya yasak bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi sonlandırıp evliliğinizi toparlama kararı da alabilirsiniz bakın. Fakat her durumda hakkaniyetli davranma kararı alacağınızı söyleyebiliriz. on dokuz Mart'ta kendinizle ilgili konularda yanlıştan dönme kararı alacağınızı söyleyebiliriz. Ayrıca bugün bağlantı ve aktarım prensibi Merkür Koç burcuna giriyor. Demek ki artık ailenizle ilgili konularda iletişim ve diyalog kurmaya daha açık bir sürece giriyor olacaksınız. yirmi Mart'ta yapmaktan keyif aldığınız bir hobinizi profesyonel bir alana taşımak adına harekete geçebilirsiniz. Muhtemelen bu kararınızın öncesi var. Size bu anlamda destek verecek bazı grup aktivitelerine dahil olmak isteyebilirsiniz. yirmi bir Mart'ta Güneş Koç burcuna sizlerin ev ve aile konularınızın olduğu hayat alanınıza giriyor. Ve Güneş Koç burcunda yüceldiği için aile içinde bazı meselelerde ani ve beklenmeyen bir takım gelişmeler olabilir. Düşüncelerinizi ifade ederken son derece kırıcı ve hasar yaratan söylemleriniz olabilir. Konuları daha soğukkanlı ele almanız gerekebilir. Yine bugün Koç burcunda yeni ay var. Öyleyse ev ve aile konularınızla ilgili yeni bir konu başlatabileceğinizi söyleyebiliriz. Yeni konunuzu ayın hilal evresinde başlatın. Yani bugün yeni aysa ertesi gün bakın gökyüzüne, ay hilal şeklinde görüyorsanız ayı o gün konunuzu başlatabilirsiniz arkadaşlar. yirmi üç Mart'ta Plüto kolektif gezegeni Kova burcuna giriyor. Ee, Kova burcu sizlerin bireysel maddi manevi kaynaklarınız, yetenekleriniz, para kazanma yöntemleriniz, değerlerinizi anlatan alan. Hayatınızın bu alanları ile ilgili ölmüş, işlevselliğini yitirmiş konuları değiştirip dönüştürecek. Belki para kazanma yöntemlerinizi değiştireceksiniz. Belki kendi değerinizin farkında değildiniz, bunu fark edeceksiniz. İşte tüm bu süreç boyunca sizlere bu konularda desteğini sunacak. Belki kullanmadığınız bir yeteneğinizi kullanmaya başlayacaksınız. Bu yeteneğinizin ortaya çıkmasını sağlayacak koşulları hazırlayacak Plüto hani burada. Buraları da hareketlendirebilir. Fakat sağlam olana dokunmayacak arkadaşlar. Buralardaki konularda sağlam olan ne varsa sağlam olana dokunmayacak, zayıf olanı yıkacak. Tamam mı arkadaşlar? O nedenle korkacak hiçbir şey yok. Ayrıca sizleri de çok güçlü biri haline dönüştürecek. Öyleyse yirmi bir yıllık büyük bir değişim dönüşüm sürecine gireceğiniz zamanı işaret ediyor olacak.
yirmi dört Mart'ta bir bebek haberi gündemi değiştirebilir. Ortam sevinç ve mutluluk dolabilir. Güzel zamanlardan geçiyor olabileceksiniz. yirmi beş Mart'ta sizin yücelem yöneticiniz Mars Yengeç Burcu'na sizlerin karşı evinize giriyor. Bu transit boyunca sık görüştüğünüz kişiler, ortaklı ilişkiler, eş partner konuları, rakipler ve açık düşmanlık konularının oldukça aktif olma süreci içine giriyor olabilirsiniz. yirmi altı Mart'ta ev ve aile ilişkilerinde kullandığınız üslupla hasar yaratıyor olabilirsiniz. Aşırı bireysel, ben merkezci, asabi konuşmalarınız aile içinde bazı meseleleri çıkmaza sokabilir arkadaşlar. yirmi yedi Mart'ta taşınma, yer değiştirme konuları ile ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. yirmi sekiz Mart'ta aşk ilişkinizle ilgili olarak ani ve beklenmeyen ve patlak verme şeklinde bir kriz konusu gündeme gelebilir. yirmi dokuz Mart'ta ortaklı ilişkilerden elde edilecek bir avantajın rakipleriniz tarafından engellenmesiyle karşılaşabilirsiniz. Ee, bu durumla beraber ailevi meselelerinizdeki problemleriniz gerekçe olarak ortaya konabilir. otuz Mart'ta çekinmeden kendinizi ortaya koyuşunuz rakiplerinizle sizi karşı karşıya getirebilir. otuz bir Mart'ta aşk hayatınız, geleceğe dair spekülatif konularınız, cesurca seçimleriniz, tercihleriniz etrafınızdaki kişiler tarafından eleştiriliyor olabilir. Öyleyse başarılısınız demektir ya da diyebiliriz diyelim. Ee, beni buraya kadar dinlediğiniz, o değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Beni desteklediğiniz için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yine desteklerinizi bekliyorum. Benim Mart ayı ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Nisan ayı yorumlarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın. Her birinizi kucaklıyor ve her birinizi öpüyorum arkadaşlar. Ee, bir sonraki ayki yorumlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiler hepinize. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.